Merhaba arkadaşlar, ben Aykut Yavuz. Tekrar bir aradayız. Bu B1, B2 seviyesinin ilk dersi olan Le Conditionnel Présent modunu anlatacağım size arkadaşlar. Hemen direkt konuya giriyorum. <laughs> Sizi oyalamak istemiyorum, vaktinizi de almak istemiyorum. Şimdi Le Conditionnel Présent arkadaşlar, kibarlık belirtmek için kullanılan bir mod, bir zaman. Hangi durumlarda ve kullanım alanını anlatacağım bu dersimizde. Formülü var, tabii ki bitiş ekler var, özel bitiş ekleri var. Bunda da düzensiz fiiller var, yani her zaman olduğu gibi. Akabinde de dersin sonuna doğru bir tane diyalogumuz var. Otelde, resepsiyonda geçen bir diyalog. Böylece o diyalog içinde de bu conditionnel présent'ın nasıl kullanıldığını, hangi durumlarda kullanıldığını görmüş olacaksınız. Şimdi arkadaşlar, le conditionnel présent kullanım alanı şu. Kibarca ricada bulunmak için. Bakın, kibarlık formülüdür bu arkadaşlar. Kibarca bir şey söylemek veya istemek için, öğüt vermek için, dilek bildirmek için, hayal kurduğunuz bir şeyi anlatmak için, ihtimal veya kesin olmayan durumlardan bahsetmek için. Genellikle bu alanlarda kullanılan bir şey arkadaşlar bu le conditionnel présent. Formülü de şu şekilde. Arkadaşlar şimdi burada yazdım. Infinitif du verbe plus terminaison de l'imparfait. Bu ne demek arkadaşlar? Infinitif du verbe fiilin mastar hali. Fiilin mastar halini alıyoruz. Artı terminaison de l'imparfait. Ne demek? Imparfait zamanın bitiş eklerini ekliyoruz. Bakın dikkat edin. Şimdi A1 ve A2'de dediğim gibi, o yüzden hani bakın arkadaşlar tekrar edin demem hani boş değil. Hani hiçbir şeyi ben bakın boşuna söylemiyorum. Imparfait zamanını biliyorsanız burada zorlanmazsınız. Bilmiyorsanız lütfen imparfait ile ilgili dersime bakın. Yani açıkçası daha kolay olur. Tabii ki bu dersi anlamayacağınız anlamına gelmez fakat daha rahat edersiniz. Şimdi terminaison de l'imparfait arkadaşlar, imparfait zamanın bitiş eklerini ekliyoruz. Bitiş ekleri var burada. Şimdi örnek vereceğim burada. Bir iki tane düzenli fiilden örnek vereceğim. Hemen formülü uygulayacağız. Şimdi bitiş ekleri arkadaşlar. Je için A, I, S, E, tu için E, A, I, S, il için A, I, T, E, Nous için ions, vous için iez, il, elle üçüncü çoğul şahıslar için de e, yani A, I, E, N, T. Şimdi mesela manger için arkadaşlar je mangerai, bakın bitişleri sarı ile boyadım. Tu mangerais, il, elle, on mangerait, nous mangerions, vous mangeriez, il, elle mangerait. Şimdi bakın gördüğünüz gibi manger fiilinin mastar hali, o bakın o beyaz kısım, hani beyaz olarak boyadığım kısım manger, gördüğünüz gibi mastar hali. Ne yaptık? A, I, S, yani ekleri ekledik. A, I, S, A, I, S, A, I, T, I, O, N, S, I, Ö, Z, A, I, Ö, N, T şeklinde ekleri bitiştirdim. Bu manger, yemek yemek fiili için. Parler için de bakın, parler fiilin beyaz hani radikal kısmı, yani infinitif kısmı nedir? Parler. P, A, R, E, L, R'ye kadar olan kısma infinitif diyoruz arkadaşlar. Sonra ne yaptık? Ekler. Je parlerai, tu parlerais, il, elle, on parlerait, nous parlerions, vous parleriez, il, elle parlerait. Evet, burada bu fiillere conditionnel présent'ın eklerini uyguladık. Yukarıda bahsettiğim formülü uyguladık. Şimdi devam ediyoruz. Dikkat edin lütfen. Şimdi bu sayfada sadece bir ipucu verdim burada. R, E ile biten bir fiiller, yani prendre gibi mesela almak fiili. Bu şekilde biten bir fiil olduğu zaman, yani R, E ile biten fiil olduğu zaman E'yi atıyoruz ve az önce bahsettiğim formülü uyguluyoruz. Bitiş eklerini ekliyoruz. Je prendrai, bakın R, E'yi attık. R kaldı. Hani D, R kaldı. Hemen akabinde formülü uyguluyoruz. Je prendrai, tu prendrais, il prendrait, nous prendrions, vous prendriez, il prendrait. Arkadaşlar bu arada düzensiz fiiller, hani fütürdeki düzensiz fiiller neyse burada da aynı fiiller, hani düzensiz. Hani düzensiz fiiller her yerde düzensiz aslında. Şimdi burada birkaç örnek cümle verdim. Ve bazılarını da altına özellikle Türkçelerini yazdım biraz daha net anlaşılsın diye. Şimdi mesela conditionnel'in kullanım alanlarından bir tanesi bazı örnek cümleler. Que prendriez-vous monsieur? Bakın şimdi lokantaya gittiniz, garson geldi. Que prendriez-vous monsieur dediği zaman ne alırdınız bayım? Bakın ne alırdınız? Ne içersiniz ya da ne yersiniz? Ne isterdiniz?
Cevap: Je prendrai un café, s'il vous plaît. Merci. Yani bir kahve alabilirim ya da bir kahve alabilir miyim anlamına da gelebilir bakın bu. Yani burada soru gibi durmuyor cümle ama je prendrai un café, s'il vous plaît. Merci. Bir kahve alabilir miyim? Lütfen. Teşekkür ederim. Ya da bir kahve alırdım da olabilir. Ya da bir kahve alabilirim. Bakın bir kahve alabilirim anlamına da gelebilir. Yani bütün meselenin özü arkadaşlar kibarlık burada. Mesela je veux un café dediğiniz zaman çok kabaca olabilir. Kahve istiyorum. Sanki elinizi masaya vurur gibi ben kahve istiyorum der gibi bu kabaca algılanır. Hoş olmaz. Dolayısıyla je veux un café yerine je voudrais un café olabilir ya da je prendrai un café olur arkadaşlar. Diğer cümleye bakın. Je voudrais un jus d'orange, s'il vous plaît. Bir portakal suyu alabilir miyim anlamına geliyor. Burada bakın je voudrais un jus d'orange, s'il vous plaît soru işareti olmadığına bakmayın. Yani orada şu var. Bir portakal suyu alabilirim ya da bir portakal suyu alabilir miyim anlamına ve bunu kibarca istiyorsunuz. Yine bakın bir cümle daha. Je voudrais réserver une chambre pour demain soir, s'il vous plaît. Telefon ediyorsunuz otele. Otelde sorumlu telefonu açıyor ve diyorsunuz ki je voudrais réserver une chambre pour demain soir, s'il vous plaît. Yarın akşam için bir oda rezerve etmek isterim. Lütfen. Yani bir oda isterim, bir oda rezervasyonu yapmak isterim. Bunu da kibarca istiyorsunuz. Je veux réserver demiyorsunuz bakın. Je voudrais réserver diyorsunuz. Diğer cümle. Auriez-vous de l'eau, s'il vous plaît? Evet, burada s'il vous plaît diyebilirsiniz. Her zaman demek de gerekiyor. Auriez-vous de l'eau, s'il vous plaît? Su var mıydı? Yani aslında burada şu su alabilir miyim lütfen anlamına geliyor. Bir kahveye gittiniz ya da lokantada su bitti masada. Auriez-vous de l'eau, s'il vous plaît? Suyunuz var mıydı? Ya da su alabilir miyim lütfen anlamına geliyor. Diğer cümle je voudrais savoir si vous avez du temps. Bakın şimdi şöyle karşı tarafın size ayıracağı zamanı olup olmadığını aslında kibarca soruyorsunuz burada. Zamanınız olup olmadığını öğrenmek isterdim, öğrenmek istiyorum anlamı var burada. Diğer cümle nous voudrions savoir combien coûte cette voiture. Bu arabanın fiyatını öğrenmek isterdik. Bu arabanın fiyatını öğrenmek istiyoruz.
Yani şu anlamda kibarca istiyorsunuz açıkçası. Kibarca arabanın fiyatını soruyorsunuz arkadaşlar. Nous voudrions rentrer avant minuit. Mesela kalabalık bir gruptayız. Arkadaşlarla beraberiz ve diyoruz ki gece 12'den önce dönmeyi istiyoruz. Dönmeyi isterdik anlamında. Bakın gece yarısından önce, gece 12'den önce dönmeyi istiyoruz ya da dönmeyi isterdik. Bu da aynı şekilde yine bir arzu, bir istek var, bir istek var, bir talep var, bir arzu var. Evet, mesela nous voudrions savoir combien coûte cette voiture. O da bir soru ama kibarca soruyorsunuz arabanın fiyatını. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu sayfada bir formülümüz var. Si artı imparfait artı conditionnel présent. Yani si ile başlayan cümleler biliyorsunuz koşullu cümleler. Koşul, la condition zaten o dersi anlattım. Si'den sonra imparfait, ardından da conditionnel présent geldiğinde ne oluyor? Şimdi örnekten gideceğim. Si j'étais vous, j'irais au Canada. Sizin yerinizde olsaydım Kanada'ya giderdim. Şimdi bu cümlede nasıl bir formül var? Kanada'ya gitme olayım bir koşula bağlı. O koşul nedir? Ben sizin yerinizde olsaydım. Ancak o koşulda ben sizin yerinizde olsaydım Kanada'ya giderdim. Yani bu tip cümlelerde böyle bir formül olduğunda conditionnel présent'ın kullanılan bir cümle türleri bunlar. Bir sonucun koşula bağlandığında, bir sonuç yani hayal ettiğimiz ya da istediğimiz bir şeyin bir koşul olursa, o koşul gerçekleşirse ancak o sonucun gerçekleşeceği anlamına gelir. Mesela burada si j'étais vous koşul kısmı, j'irais au Canada conditionnel présent. Si j'étais vous zaten si ile başlıyor. Imparfait kısmı koşul. J'irais au Canada ise conditionnel présent. Dikkat, fütürle gene karıştırmayalım. AI ile bitmiyor. AIS ile bitiyor. Yani conditionnel présent. Şimdi s'il faisait beau cümlesinde. S'il faisait beau, je partirais en vacances. Burada da şu var. Hava güzel olsaydı tatile giderdim. Yani benim tatile gidişim havanın güzel olmasına bağlı. Hava ancak güzel olursa ben tatile gidebilirim ya da giderim anlamı var burada. Havanın güzel olup olmadığına bağlı. Havanın güzel olması bir koşul.
Benim de tatile gitmem bir temenni, bir istek, bir arzu, bir hayal aslında burada. Ve o kısım conditionnel présent ile yazılıyor, yapılıyor. Koşul kısmı ise imparfait ile. S'il faisait beau, dikkat edin bakın imparfait. Si j'étais vous, imparfait. Hep cümlenin ilk başlangıç kısmı si ile olan başlangıç bölümü imparfait ile başlıyor. Ardından da conditionnel présent ile devam ediyor arkadaşlar. Yani bu tip cümlelerde buna dikkat edeceğiz. Burada conditionnel présent'ın dikkat edin futur gibi çekilmediğini bilin. Yani okunuşta belki aynı, evet. Dinlerken evet futur gibi gelebilir bize. Fakat futur değil. Hani bunu o şekilde bilin arkadaşlar. Çünkü bitişler farklı. Şimdi düzensiz fiillerden bahsetmiştim. Burada onlara değiniyorum. Yani düzensiz fiiller futur simple'deki düzensiz fiillerdir. Yani futur simple'deki düzensiz fiiller neyse burada da öyle. Yani radikal kısmını akılda tutuyorsunuz. O kadar. Mesela aller'de, mesela futur'de biliyorsunuz j'irai. Yani aller fiili gitmek fiili futur'de j'irai. Ama dikkat edin bitiş farklı. Tu iras, il ira. Fakat conditionnel için bitiş ekleri değişiyor gördüğünüz gibi. Conditionnelde ne oluyor? Aller fiili nasıl oluşuyor? J'irai. Bakın A, I, S. Tu irais. A, I, S. Il irait. A, I, T. Bakın farklı. Il ira futur simple'de il ira. Tu iras. Ama conditionnelde tu irais. Il irait. Sonra nous irions. Vous iriez. Ils iraient. Şimdi burada düzensiz fiilleri yazdım. Sadece je ile olan hani çekimlerini yazdım. Çünkü zaten bitiş eklerini biliyorsunuz. Size düzensiz fiillerden, hani birkaç tane düzensiz fiilden örnek vermek için bu fiilleri yazdım buraya. Bu çekimi yazdım. Je ile olan çekimi yazdım. Çünkü zaten yeterli. Normal diğer bitiş eklerini biliyorsunuz. Mesela aller, j'irai oluyor. Bakın. Avoir, sahip olmak fiili, j'aurai oluyor. Bakın nasıl bitiyor. A, I, S ile bitiyor. Vouloir, je voudrais. Savoir, vouloir biliyorsunuz istemek. Savoir bilmek, je saurais. Bakın nasıl yazılıyor. Devoir, je devrais. Être, je serais. Voir, je verrai. Görmek. Venir, gelmek. Je viendrai. Pouvoir, yapabilmek. Je pourrais. Bakın hepsi A, I, S ile bitmiş burada. Şimdi falloir var arkadaşlar. Bu impersonnel, yani bunun bir çekimi yok yani je, tu, il, nous gibi. Il faudrait, gerekmek fiili çünkü bu. Şahıs değil yani buradaki il aslında. Il faudrait diye yazılıyor burada da. Evet, düzensiz fiiller bunlar arkadaşlar. Tabi bunların dışında da var. Birkaç tane önemli düzensiz fiil yazdım ben burada size.
Şimdi bahsettiğim diyalog okuyacağım. Şimdi bu diyalogta arkadaşlar tabii ki conditionnel kullanıyor bol bol. Bu diyalogta Paul diye birisi var. Eşi Sophie ile otele geldiler. Resepsiyondalar. Diyalog başlıyor. Bonjour madame. Nous voudrions deux chambres pour cette nuit, s'il vous plaît. Bienvenue. Pourriez-vous remplir ce formulaire, s'il vous plaît? Pourquoi dois-je le remplir? C'est pour votre inscription, monsieur, car vous pourrez bénéficier de nos réductions sur les différentes activités. Ah, merci, c'est gentil, madame. D'accord, je vais le remplir tout de suite. Je voudrais avoir une chambre avec une grande baignoire et ça serait formidable si vous pouvez aussi mettre un peu plus de serviettes, s'il vous plaît. C'est noté, monsieur. Je vais informer le responsable. Il fait froid dans votre hôtel. Pourriez-vous fermer cette fenêtre? Evet, devam edecek diyalog. Önce bu sayfadakini arkadaşlar size açıklayacağım. Bonjour madame, zaten biliyorsunuz. Nous voudrions deux chambres pour cette nuit, s'il vous plaît. Bu gece için iki oda isterdik. Yani iki oda rezervasyon, iki odada ayırabilirseniz ya da iki oda istiyoruz anlamında, iki oda isterdik anlamında. Şimdi arkadaşlar açıklamasını yapıyorum diyaloğun. À l'hôtel, otelde. Bonjour madame, merhaba hanımefendi. Nous voudrions deux chambres pour cette nuit, s'il vous plaît. Bu gece için iki oda isteriz. Yani iki odada iki oda rezervasyon isteriz ya da iki oda isteriz anlamında ya da iki oda isterdik anlamında gelebilir. Yani kısaca kibarca istiyor bunu arkadaşlar. İki oda istiyoruz, iki odada kalmak istiyoruz şeklinde. Ya da iki oda ayırt edebilir misiniz, rezerve edebilir misiniz şeklinde. Bienvenue, hoş geldiniz. Pourriez-vous remplir ce formulaire, s'il vous plaît? Lütfen bu formu doldurabilir misiniz? Diye bir soru, bir form var. Pourriez-vous bakın. Soru, vous pourriez ama neydi, ne yapıyorduk? Soruda özne ve fiil yer değiştiriyordu. Bu konuyu zaten biliyorsunuz. Soru sorma şekli. Pourriez-vous remplir? Remplir doldurmak. Sonra soruyor adam, soru soruyor. Pourquoi dois-je le remplir? Neden onu doldurmam gerekiyor? Burada le remplir arkadaşlar, le burada le formulaire yerine geçiyor. Zamir, pronom complément d'objet direct biliyorsunuz. Neden onu doldurmam gerekiyor? Sonra resepsiyondaki bayan cevap veriyor. C'est pour votre inscription, monsieur. Kaydınız için bayım. Car vous pourrez bénéficier de nos réductions sur les différentes activités. Yani siz bizim farklı faaliyetler, otelin farklı aktiviteler, olanakları ile ilgili indirimlerden faydalanabileceksiniz. Bakın burada vous pourrez arkadaşlar futur simple bu arada, conditionnel değil. Bénéficier de faydalanmak arkadaşlar.
Ah merci, c'est gentil madame. Ah, teşekkür ederim. Çok iyisiniz hanımefendi. Çok iyi. D'accord, je vais le remplir tout de suite. Tamam, onu hemen dolduracağım. Sonra je voudrais avoir une chambre avec une grande baignoire. Burada da bir talep var, bir arzu var. Ne diyor adam? Büyük bir banyoyla, yani büyük banyosu olan oda isterim diyor. Et ça serait formidable ve çok güzel olurdu. Si vous pouvez aussi mettre un peu plus de serviettes s'il vous plaît. Yani çok güzel olurdu eğer daha fazla havlu koyabilirseniz, getirebilirsiniz anlamında. Koyabilirsiniz odaya, bırakabilirsiniz de anlamına da gelebilir. Burada ça serait formidable, çok iyi olurdu, çok muhteşem olurdu anlamı var burada. Sonra devam ediyoruz. C'est noté monsieur, tamamdır, not aldım. Je vais informer le responsable. Sorumluya haber vereceğim, sorumluyu bildireceğim. Il fait froid dans votre hôtel diyor adam burada. Oteliniz soğuk. Pourriez-vous fermer cette fenêtre? Bu camı kapatabilir misiniz? Orada bir şikayet var. Adam üşümüş. Biraz mızmız, biraz şikayetçi, böyle çok hani her şeyden memnun olmayan bir müşteri bu arada. Monsieur Paul. Pourriez-vous fermer cette fenêtre? Yani bu camı kapatabilir misiniz? Bunu da kibarca istiyor gene de. Kibarca söylüyor. Camı kapatabilir misiniz? Evet, devam ediyoruz. Evet, son sayfaya geldik. Diyalogla da bitireceğim arkadaşlar dersi. Şimdi burada adam gene bir serzeniş var, gene bir şikayet var ama bir memnuniyetsizlik var. Şimdi diyor ki, si j'avais plus d'argent, j'irais dans un hôtel à Miami, car votre hôtel n'est pas très grand et il y a beaucoup de bruit. Şimdi burada şunu diyor, daha çok param olsaydı Miami'de bir otele giderdim. Çünkü sizin oteliniz çok büyük değil ve çok gürültü var. Bakın, il y a beaucoup de bruit, çok gürültü var. Votre hôtel n'est pas très grand, oteliniz çok büyük değil. Si j'avais plus d'argent, daha fazla param olsaydı, bakın imparfait, anlattım bu formülü biliyorsunuz. J'irais dans un hôtel à Miami, Miami'de bir otele, Miami'deki bir otele giderdim. Bakın bir hayal var, bir arzu var, istek var ama o işte o koşul, yani o sonuç aslında dans un hôtel à Miami, yani Miami'de bir otele gitmenin hani sonucu aslında şu koşula bağlı, para, daha fazla parasının olmasına bağlı. Evet, sonra eşi Paul, s'il te plaît, arrête de te plaindre. Paul, lütfen şikayet etmeyi bırak. Se plaindre arkadaşlar burada şikayet etmek. Arrêter de bırakmak, durdurmak, yani yapma. S'il te plaît, artık yapma bunu. Nous ne sommes pas encore montés dans nos chambres. Henüz odalarımıza çıkmadık. Nous ne sommes pas encore montés dans nos chambres. Nous sommes dans une petite ville. Küçük bir şehirdeyiz. Et je te rappelle que, ve sana hatırlatırım ki, c'est toi qui as voulu passer les vacances dans cette ville.
Sana hatırlatırım ki sen bu şehirde tatil yapmayı istedin. Tatilini geçirmeyi istedin. Yani sen zaten istedin buraya gelmek, burada tatil yapmayı. O nedenle lütfen şikayet etmeyi bırak. Şikayet etmeyi kes diyor. Küçük bir şehirdeyiz zaten diyor. Yani burası Miami değil. Evet, burada bakın. Nous sommes dans une petite ville. Küçük bir şehirde. Et je te rappelle que, sana hatırlatırım ki, rappeler quelque chose, bir şey hatırlatmak, à quelqu'un, birine. Arkadaşlar, je te rappelle. Burada je te, burada te aslında toi, sana hatırlatıyorum demek. Şimdi je n'ai rien dit Sophie diyor. Ben bir şey söylemedim Sophie diyor Paul. Je voudrais juste me reposer. Yani ben sadece dinlenmek istiyorum. Et dormir tranquillement ve rahatça uyumak, sans avoir froid, üşümeden, et sans être réveillé par les autres, c'est tout. Ve başkaları tarafından da uyandırılmamak istiyorum, o kadar. Yani je voudrais, burada bakın bu da conditionnel, me reposer, yani dinlenmeyi istiyorum. Et dormir tranquillement ve rahatça uyumak istiyorum. Sans avoir froid, üşümeden, çünkü otel soğuk olduğunu söylüyor. Et sans être réveillé ve uyandırılmadan, bakın bu sans'la ilgili ders yaptık. Sans être réveillé, uyandırılmadan. Être réveillé uyandırılmak. Réveiller uyandırmak. Se réveiller uyanmak. Bakın dikkat edin. Se réveiller uyanmak. Réveiller quelqu'un, réveiller une personne, birisini uyandırmak demek. Être réveillé uyandırılmak. Être réveillé par tarafından. Arkadaşlar par burada tarafından. Les autres başkaları tarafından da uyandırılmak istemiyorum. Yani uykum bölünsün istemiyorum. Çünkü çok gürültü var diyor otelde. Sonra resepsiyondaki bayan, voici les clés de vos chambres, mesdames et messieurs. Yani buyurun odalarınızın anahtarı hanımefendi, bayım, hanımefendi ve bayım. Je vous souhaite bon séjour. Size iyi dinlenmeler, iyi tatiller diliyorum diyor. Sonra da merci diyorlar. Odalarına çıkıyorlar. Evet arkadaşlar, dersimizi burada noktalıyoruz. B1 seviyesinin ilk videosu Le Conditionnel. Dediğim gibi işte A1, A2'de de gerekli tekrarları yapın gene siz. Imparfait'i tekrar edin. Si condition tekrar edin. Futur simple tekrar bir bakalım. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, sabrettiğiniz için. B1 videoları devam edecek. Tekrar görüşmek üzere diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like yapmayı unutmayın. Çevrenizde tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar bu dersleri. Bu dersler C2 seviyesine kadar devam edecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diliyorum.